Tatilin ikinci gününden selamlar arkadaşlar. Ee, şimdi uyandım. Ee, o şekilde yüzümü yıkadım. Şimdi videoya geçelim. Şu sivilce gibi görünen şey de sinek ısırıyor arkadaşlar. Sivilce değil. Gözlük. Ama yakışmadı ya. Şöyle bir şapka. Kombinimi de göstereyim. Arkadaşlar esmerleşmişim ya. Normalde buğdayım. Yani yanınca esmer olmuş. Arkadaşlar balık bulduk denizin içinden. Ben de karaya taşıdım. Adı Yusuf. Yusuf koydu. Bunun altı kolay temizleniyor zaten. Evet arkadaşlar, sahilde fotoğraf çekilmeye gelmiş şöyle. Arkadaşlar şöyle saç boncuğu yaptım. Sizce iyi mi? Evet arkadaşlar, Ankastra'yı yedim bitirdim. Evet arkadaşlar, banyomu yaptım. Krem süreceğim. Sonra da yemek yiyeceğiz.
Açlıktan.
Sertti. Bak çok destek. Yeni yeni biraz.
Babaannemin yanına geldik dedi ya.
Kime?
Bir de tanışın diyor. Seninle de tanışalım diyor.
Beyaz bileklikleri baharın gelmesiyle yani bir görüldüklerinde en yakın çiçek açmış ağaca bilek
Çay alsam.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İsterseniz kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.